Merhabalar. Bugün sizlerle zencefilli ballı tavuk yapacağız. Ama önce hangi malzemelerle çalışacağımızı ben size sayayım. Bir tatlı kaşığı bal, bir yemek kaşığı soya sosu, zeytinyağı ve susam, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı acı pul biber, bir tatlı kaşığı da toz zencefil, bir tutam yeşil soğan, üç diş sarımsağım ve iki yüz elli gram da tavuğum var. Evet. Tabii ki oranlarda da damak zevkinize göre oynama yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mutfağından sonra uzak doğu mutfağını da çok seviyorum. Bu tarifle de anladım ki ağızlarının tadını kesinlikle biliyorlar. Şahane.